Hocam geçen sene ben kurban kestim. Bu sene de eşim adına kurban keselim diyebilir miyiz? Yani eşim için kurban kessek olur mu?
Yani soruyu soran siz olduğunuz için ben sizin üzerinizden devam edelim.
Evet. Lütfen.
Siz geçen sene kurban kestiniz ya, kurbanla yükümlüydünüz, doğru mu?
Evet.
Yani mali yükümlülüğünüz vardı, kendi adınıza kestiniz. Peki eşinizin yoktu değil mi?
Evet.
O zaman o yükümlü değildi, kurban sizin adınıza kesildi. Peki bu sene bugün artık baktınız ki ya ben maddeden zor durumdayım ama eşimin mali durumu kurban kesmeye nedir? Ehil. Yani mali yükümlülüğü var. O halde siz kesmeyeceksiniz, eşiniz kesecek.
Parasını ben versem de olmuyor mu hocam?
Hayır, siz fedakarlık yapmış olabilirsiniz. Onun mali durumu iyi ya.
Evet.
Sizin olmadığı için kurban parasını alacak paranız da yok zaten. Onun iyi, o ne yapacak?
Doğru.
Kurban parasını kendi parasından ödeyecek ve ondan sonra kurbanı kesecek veya kestirecek vekaleten. Diyorsunuz ki ya her şeyi ben yaparım. Onun adına parasını ben ödesem ama onun adına kessem olur mu? Onun onayı ve rızasıyla olur.
Değil mi?
Olur.
Peki her iki taraf zenginse, imkanları varsa herkesin ayrı ayrı.
O zaman her ikisi de kesecek. Her ikisi de kesecek. Hatta karı koca değil, çocuklar arasında ki geniş bir aile düşünün. Yani çoluk çocuk çalışıyor. Onların da birikimleri var. Peki bu birikime sahip olan bir kişi ondan sonra ne yapmalı? Ne yapmalı? Anne babanın durumu iyi olduğu gibi çocukların durumu da o zaman hem anne baba hem de mali durumu iyi olan çocuklar da kesmeli. Yani bir ailede birden çok kurban kesilebilir. Çünkü namaz gibi, oruç gibi kurban ibadeti de nedir? Ferdi, şahsi bir yükümlülüktür.
Evet.
Bireysel bir yükümlülüktür. O halde bu yükümlülüğü taşıyan aile fertlerinden kim varsa hepsi, hiç kimse yoksa hiçbirisi. Birisi ise birisi, üçü ise üçü.
Evet.
Yükümlülük taşıyan herkes keser.